Merhabalar, ben Oktay Özdemir. Bir yayınımıza daha hoş geldiniz. Almanya Berlin Brandenburg kapısının oradan sizlere sesleniyorum. K H K'lar neden Almanya'ya çalışma yoluyla, oturma izni yoluyla gelmeliler, onu izah edeceğim. Evet değerli dostlar, bunun birkaç tane sebebi var. Siz bildiğiniz gibi Türkiye'nin farklı duygu düşüncelerine sahip insanlar olarak bugün mevcut sisteme biat etmediğinizden dolayı hakkınızda siyasi soruşturma, kovuşturmalar başına açıldı ve bundan dolayı siyasi bir zulme maruz kalıyorsunuz. Devlet izolasyonu, kamusal izolasyon, sağlık izolasyonu, sosyal çevre izolasyonu, aile izolasyonu gibi çeşitli izolasyonlara tabi tutularak toplumdan tecrit edilmiş vaziyettesiniz. Yokluğa mahkum edilmişsiniz. Bu sebeple sizler hakkında maalesef Türkiye'de ne toplum vicdanında ne kamu vicdanında maalesef bir e, hukuk işlemiyor ve uzun vadede de bu hukukun ne zaman işleyeceğini öngörmekte zorlanıyoruz. Bir sürü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde karar çıkmasına rağmen sizleri dikkate alan maalesef yok. İşte bu çerçevede dünyanın çeşitli ülkeleri, Amerika, Kanada, İngiltere, Fransa, İsviçre, İsveç gibi çok kaliteli, donanımlı ülkeler olmasına rağmen en kolay gidebileceğiniz, en rahat çalışma vizesi alabileceğiniz, en rahat oturma izni alabileceğiniz ülke Almanya. Bakın, yani yirmi beş yıllık danışman olarak, dokuz yıla yakındır Almanya'da bulunan bir insan olarak, otuz binden fazla görüşme yapan birisi olarak tecrübemle sizleri, e, tecrübemi sizlerle paylaşıyorum. Eğer tecrübeme itimat ederseniz bu söylediklerimi çok rahat anlayacaksınız. Burada K H K'lar bir, hukuki süreci devam eden, içeride olan, hala özgürlüğünden ve hayatında yoksun bırakılanlar var. Bununla beraber bir de ne var? Ee, yurt dışı çıkış yasağı konan, pasaport alma, e, pasaport alması engellenen insanlar var. İşte bunlara, e, bunları çok diyebileceğim bir şey yok. Bunlar iltica etse kabul alırlar. Çünkü hukuki süreci devam ediyor. Ama hukuki süreci bitmiş. Yani artık tahliye olmuş, beraat etmiş, takipsizlik kararı vermiş, e, soruşturmaya, kovuşturmaya gerek yok denmiş ve hukuki engelleri ortadan kalkmış, dosyası kapanmış insanların yurt dışına çıkmaya engel durumu yoksa ben bu insana iltica yolunu tavsiye etmiyorum. Kesinlikle iltica etmemelisiniz. Neden mi? Çünkü iltica etmek için siz önce ben gideyim, kabul alayım, sonra eşimi ve çocuklarım geleyim zihniyetiyle, duygu düşüncesiyle yola çıkıyorsunuz ve kabul alacağınızı ümit ediyorsunuz. Yanlış arkadaşlar. Bu yanlış. Evet, beraat edip tahliye edip e, yani yüzde bir beşi olsa da kabul alan arkadaşlar tanıyorum var.
Ama herkes kabul alacak diye bir kaide yok. Çünkü ilticada kabul alabilmek için siyasi kovuşturmanın devam ediyor olması, hapse girme riskinizin bulunması, zulme uğrama, işkence görüyor riskinizin olması gerekiyor. Bunlar yoksa maalesef size kabul vermeyecekler ve e, uzun süren bir mahkeme sürecine gireceksiniz. iki sene, üç sene, beş sene bir mahkeme sürecine gireceksiniz. Dolayısıyla eşinize ve çocuklarınıza hasret kalacaksınız. Zaten içeri girmişsiniz. Bir de öyle bir hasretlik var. Bu sebeple sizler ister istemez bu problemle karşı karşıya kalacaksınız. Bunu yapmak yerine kaçakçıya göçekçiye vereceğiniz maliyet yerine bir kişi için yapacağınız maliyeti danışmanlık ve avukatlık hizmeti için harcadığınız takdirde ne yapacaksınız? Seni getiriyorum, eşini getiriyorum, çocuklarını getiriyorum, ananı babanı getiriyorum, kayınvalideni, kayınpederini getiriyorum. Evet, bu imkanlar mümkün. Onun için şu an Avrupa genelinde, yani Amerika, Kanada dahil olmak üzere, İngiltere dahil olmak üzere diğer Avrupa ülkelerine baktığımızda en ideal ülke Almanya. Neden mi? Eğer Almanya'da bir iş sözleşmesi bulduğunuz takdirde, bulursanız ya da biz bulursak, biz buluyoruz zaten, sorun yok. Direkt nokta atışı işe de yerleştiriyoruz. O zaman sizler Almanya'da çok rahat bir şekilde vizenizi alıp gelebiliyorsunuz. Bu ortalama dört ay olarak hesaplayacaksınız. iki ayda da hallettiğimiz var, altı ayda da hallettiğimiz var. Ama çok rahat bir şekilde ortalama dört ayda Almanya'ya gelebiliyorsunuz. Ailecek gelebiliyorsunuz. Burada en büyük problem nereye gideceğiz, ne yapacağız, nerede kalacağız, hangi işte çalışacağız gibi sorunlarınız var değil mi? Sorun değil arkadaşlar. Burada Oktay Özdemir var. Oktay Özdemir'in ekibi var, şirketi var. Sizlere profesyonel hizmet sunuyor. Avukatıyla beraber. Avukatlarımız var. Dolayısıyla harika bir şekilde bu işi yapıyoruz. Yani sizleri mağdur etmiyoruz. Size karşı mahcup olmak istemiyoruz. Yüz yüze bakıyoruz arkadaşlar. Bu sebeple biz sizi nokta atışı işe yerleştiriyoruz. Eğer B iki C bir Almancanız varsa sizin istediğiniz işe, niteliğinizin olan işe yerleştiriyoruz. Ama Almancanız yoksa ilk başta sizi daha düşük profilli bir işte getiriyoruz ama kalifiyeli işler. Daha düşük profilli ama kalifiyeli işlerden getiriyoruz. Almanya'yı öğreniyorsunuz, Almancayı öğreniyorsunuz, çevreniz oluşuyor, dilinizi geliştiriyorsunuz. Daha sonra sizi bir üst seviyedeki işlere yerleştiriyoruz, geçişinizi yapıyoruz. İşte bunun için bizden danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Çünkü şu an sizin dil yok, denklik yok, Almanca yok, Almanya tecrübesi yok, Almanya'da iş tecrübesi yok. Dolayısıyla Almanya'da size referans olacak, ciddi manada iş noktasında referans olacak insanlar yok. İşte bütün bu problemleri Oktay Özdemir ve ekibiyle aşıyorsunuz. Anlatabildim mi?
Size e, dil seviyesi gerekmiyor. Biz kendisiyle Türkçe, Almanca, İngilizce anlaşabiliyoruz diye bir sözleşme veriyoruz. Diyoruz ki biz referansız diyoruz. Güvenilir insanlardır. İşe yerleştiriyoruz. Oradan iaşenizi temin ediyor. Geçiminizi sağlıyor. Ailenizi geçindiriyorsunuz. Kimseye minnet etmiyorsunuz arkadaşlar. Kimseye minnet etmiyorsunuz. Var mısınız? Onun için şu an gerçekten en kolay çalışma vizesi alabileceğiniz, uçaktan indiğin gibi direkt işe gidebileceğin ülke Almanya. İkinci bir ülke şu an gelişmiş ülkeler açısından yok arkadaşlar. Ha, Almanya'da üç yılda C bir alırsanız üç yıl sonra ne yapıyorsunuz? Almanya'da üç yıl sonra Alman vatandaşlığına geçiş yapabiliyorsun ya. C bir alırsa. B bir alırsa beş yıl sonra vatandaşlığa geçiyorsunuz. Bu kolaylığı sağlayan başka bir ülke yok ya şu an. Ya olabilir ama bu kadar kolay değil yani. Çok şart yok ya. Almancayı öğren, işe gir çalış, çalışma vizeni al, oturma izni al, Almanya'dasın. Bu kadar kolay. Alman vatandaşlığını aldıktan sonra git Amerika'da yaşa, İngiltere'de yaşa. üç yıl ya, üç yıl ya. üç yıl arkadaşlar. Yok oraya gideyim, buraya gideyim, iltica edeyim, önce ben gideyim, sonra çocukları getireyim demeyin. Vize hepinize çıkıyor. Bak bir yıllık vize çıkıyor. Hepinize çıkıyor. Sana da bir yıllık çıkıyor, eşine de çıkıyor, çocuklarına da çıkıyor, anana babana da çıkıyor, kaynanana, kayınpederine de çıkıyor. Hepinize çıkıyor. Bir yıllık vize çıkıyor. Bu vizeyle buraya geliyorsun. Çalıştıktan sonra da ne oluyor? Vize otomatik olarak uzatılıyor. Buraya geliyorsun, işe giriyorsun. Üç ay sonra sana dört yıllık bir de oturum alıyorsun. Daha ne diyeyim ya? Daha ne istiyorsun arkadaş? Kendini kurtar. Aileni kurtar. Hepimiz vatanımızı seviyoruz. Bayrağımızı, toprağımızı, suyumuzu, deremizi. Fakat bugün maalesef insanlarımız işte Kartaltepe'de yetmiş kaç yetmiş altı insan son aldığım bilgilere göre yanarak vefat ediyor. Allah gani gani rahmet eylesin o insanlara. Ne zor durum değil mi? Yani karda, kışta ya böyle bir soğuk havada böyle bir yangın çıkacağı kimsenin aklına gelmez değil mi? Ama otel sahibi aç gözlülük yapmış. Önce insan dememiş, önce para demiş. Önce insan dememiş. Önce para demiş. Yangın merdiveni yok, itfaiyesi, itfaiyesi yok, suyu yok. Yani bakanlıkla belediye arasında goy goy gidiyor. La insan ölmüş.
Avrupa'da gelişmiş ülkelerde böyle bir hadise karşısında yetkililer hemen istifa ediyor. Lan bunlar ne kadar şeref yoksun insanlar. İstifa etmeyi dahi düşünmüyorlar. Halbuki Almanya anayasanın birinci maddesi ne biliyor musunuz? Die Würde des Menschen ist unantastbar. İnsan onuru dokunulmazdır. İnsan onuru ve haysiyeti dokunulmazdır. Korunur. Yani hiçbir madde buna ters olamaz. Siz bakmayın Almanya'daki milliyetçilik goygoylarına arkadaşlar. En önemli madde insan onuru. İnsan burada saygın ve değerli. Yasalar insanın saygınlığı ve onuru üzerinden gidiyor. Onun için Almanya'ya gelmelisiniz. Ben insani ve vicdani mesuliyetimi bir defa daha tekrar ediyorum. Sizleri Almanya'ya bekliyorum. Havada kalan uçak, yolda kalan yolcu yok. Geleydiniz bir çay içimi, siz çay dökerdiniz, ben de içimi. Daha ne diyeyim dostum? Bekliyorum. Gel. Hadi bakalım, görüşürüz.